Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Bugün pek çok piyasaya ilişkin değerlendirme yayını yaptık. Bu yayınımızda da dolar Türk lirasını değerlendireceğim. Dolarla alakalı fazla spekülasyon var. Aslında bunlar artık spekülasyonu da aştı. Biraz böyle temenniler ve gerçek, kendini gerçekleştiren kehanetler oluşsun isteyenler var. Sürekli benzer rakamlar piyasalar cephesinde dönüyor. İşte iş duvara top, tosladı, şimdi şapa oturuluyor vesaire diye yorumlar da görüyorum. Açıkçası burada önümüzdeki süreçte nasıl bir tablo var, nasıl bir görüntü var, bunları bir görelim. Bir de piyasalar cephesine belirli bir siyasal pencereden bakmaktan ziyade biraz da olanı görmek veyahut da sosyal gerçekliği, içinde bulunduğumuz vaziyeti doğru okumak daha sağlıklı oluyor ki yatırımcı zaman kaybetmemiş olsun. Veyahut da doğrudan doğruya herhangi bir insanı dolar Türk lirasına yönlendirmektense daha farklı, daha çok kazanabileceği formatlar yok mu? Mesela bu sene başında dolarla alakalı yorumlarımda açıkçası dolar endeksinde bir pik seviyelere doğru gelinmişti. Euro'nun dolara nazaran daha avantajlı bir para olabileceğini, benzer şekilde gram altının her ikisine nazaran daha iyi bir yatırım aracı olabileceğini konuştum ki gram altın faizi de yendi. Yani anlatmaya çalıştığım husus burada biraz da yatırımcıları böyle ekstra olarak gazlayıp gazlayıp daha sonrasında aman yaklaştık, yaklaşıyoruz, patladı patlayacak, şöyle olacak, böyle olacak. Arada kayıp giden zaman ve yine bir paranın maliyeti var. Paranın maliyeti de burada açıkçası epey tokat yemiş oluyor. Peki döviz cephesinde nasıl görüntüler var? Dolar Türk lirası şimdi piyasadaki en ucuz varlıklardan biri mi? Bana kalırsa evet. Evet, dolar cephesi gerçekten ucuz kalan varlıklar arasında. Ülkemizde ben genellikle bunu Türkiye'nin M iki para arzı ile beraber ölçerek takip ediyorum. M iki para arzı ile beraber ölçtüğüm zaman M iki para arzının gidişine göre dolar kurunun en az yüzde on bir, yüzde on iki daha daha böyle yukarıda olması gerekiyor. Fiyatlamasının yüzde on bir, yüzde on iki kadar aşağıda geçtiğini görüyorum. Bakın bu sadece para arzı ile bir mukayese. Bunu kimisi enflasyonla beraber inceliyor. Kimisi baktığınız zaman çeşitli parametreler kullanıyor ama ben hani genel enflasyon eğilimiyle yine benzer şekilde mevcut para piyasası üzerinde belki döviz kurunda böyle en azından kısmi hızlandırmalar olsa daha sağlıklı olabileceğini düşünen taraftayım. K K M de yavaş yavaş beş yüz milyar liranın da aşağısına doğru geldi. üç nokta iki trilyon liradan geldiği nokta itibariyle artık beş yüz milyar liranın da aşağısında, artık on milyar dolar bile yok. Bir dönem eğer kur yükselirse kur korumalı mevduat cephesi inanılmaz ölçüde piyasalar cephesine baskı olur ve bir saatli bomba gibi bulunur demiştik. Bu da piyasalar cephesinde kuru tutmayı çok elzem bir hale getirmişti. Bugün kuru tutmayı elzem hale getiren şeyin kur korumalı mevduatla bir alakası var mı? Yok. Ama sıcak parayla ilgisi çok yakından. Mevcut düzen itibariyle mevcut düzeninde zorlukları var.
Yani buna çok bir büyük bir önemli ölçüde düzen demek de doğru değil. Bir gün, bugün piyasamızda enflasyon düşsün istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Kamu tasarrufu var mı? Yok. Bütçe açıklarına baktığım zaman bütçe açıkları cephesi bir trilyon liraya ilk altı ayda gelmiş durumda. Vaziyet böyle. Cari açıkta yine benzer şekilde çok iyimser gitmiyor. İyi giden ne var? Aylık enflasyon eğilimlerinde biraz daha toparlama. Yıllıkta otuz dört buçuk lira kadar gelen enflasyon eğilimi. İşte brüt rezervlerde artış son üç buçuk ayda İmamoğlu hadiseleri sonrasında kayıpların yerine konması tablosu var. Yine benzer şekilde buralar devam ederken de açıkçası kredi derecelendirme kuruluşlarından böyle artık yavaş yavaş önemli ölçüde not artışlarının gelmesi, C D S'lerin belirli bir dengede gitmesi var. Yani iyilere iyi, kötülere kötü diyelim. Şu an belirli bir denge devam ediyor. Fakat bu denge devam ederken bu dengenin ciddi anlamda rahatsız ettiği ve üzerine böyle baskı altına aldığı sektörler var. Tekstil gibi, sanayi gibi. TÜİK'in açıkladığı verilere göre sanayi yıllık bazda yüzde sekiz artış göstermiş yine bir önceki yıla nazaran. Baktığım zaman açıkçası hani biraz o çarkların daha iyi döndüğünü gözlemlemiyorum genel olarak piyasada. Ama hani TÜİK verileri şu an genel resimde oralar referans alınıyor. Fakat piyasada para bulmak o kadar da kolay değil. Onu da gözlemliyoruz. Yani halen daha faizler yüksek. Faizler indiriş eğiliminde mi? Evet, bir iniş eğilimi var faizler cephesinde ve baktığım zaman piyasalar cephesi önümüzdeki süreçte üç yüz baz puanlık, üç yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi daha bekliyor. Şimdi Ağustos ayı içerisinde böyle rahat konuşmak kolay. Ama Eylül ayında bir de on beşinde C H P'nin kayyum kararı, oradaki o dava süreci, acaba bir kayyum çıkacak mı, kurultayla alakalı bir problem olacak mı vesaire gibi endişeler de olacak. Biraz o zaman tansiyon yüksek olabilir. Bu borsalar için de yüksek olabilir. Döviz kurlarındaki talep de artabilir. Eğer oralardan biraz daha pozitif gelişmeler, piyasanın sevebileceği ılımlı seyirde gelişmeler meydana gelirse dövizle alakalı yılın geri kalanında önemli bir risk olmadığını söyleyebilirim. Sürekli hani baktığım zaman dolar yetmiş yedi, dolar seksen, dolar yüz, dolar yetmiş vesaire buna benzer yorumlar görüyorum. Şu an içinde bulunduğumuz süreçte hani varsa yoksa İmamoğlu hadiselerinden de birazcık pay biçin. Sadece kırk dakika kırk beş dakika kadar piyasada kurun belirli bir noktaya kadar çıkarıldığını, daha sonrasında kırk beş dakika sonra yirmi otuz milyar dolar satmak pahasına kuru tuttuklarını unutmayın. Şu an sıcak para giremesin diye stopaj cephesinde de ekstra olarak arttırımlar yaptılar. E, faizler de iniyor, getiriler düşüyor. Get- şu anki mevcut pozisyonlarını koruyanları korumaya çalışıyorlar. Kuru çok arttırmamaya çalışıyorlar. Ama yeni girişler konusunda da çok fazla sıcak para birikmesin dertleri, endişeleri var. Çünkü İmamoğlu hadiselerinde bakın şurada kırk beş dakika bir saatte yaşanan aksiyonu onlar da gördüler. Demek ki bu sıcak para hep dost olmuyor, düşman da oluyor. Şu an piyasalar cephesinde götürülmeye çalışılan düzen ritmik olarak bu şekilde. Bir yandan da açıkçası hani eleştirebileceğim çok fazla yanı var. Mesela bugün ben ekstra olarak neyi eleştirebilirim? Bütçe açıkları, kamu tasarruflarının olmadığı ortama bakıyorum. Bu sefer de piyasalar cephesinde iki bin yirmi altı yılına ilişkin yeni vergileri konuşuyoruz. Emlak vergisi de sert yükseliş, yeni tutarlar cepleri yakacak veyahut da ani Ö T V düzenlemeleri, belki yeni bir M T V düzenlemesi, belki henüz kimsenin aklına gelmeyen yeni bir verginin çıkarılması. Kamu tasarrufu görmediğimiz için bir şekilde bütçeye ekstra olarak finansman sağlamaya çalışıyorlar. Bunları bariz bir şekilde görüyorum. Lakin şu an halen de dolar Türk lirası genel yaşanan gelişmelerle değil, faizini vermek suretiyle değerli tutuluyor. Yani piyasada bir reformist hareketlerden, çok harika giden tablolardan vesaire değil. İşte paramızı nasıl değerli tutuyoruz? Parasını vererek. Şu an yaptığımız iş bu ve bu resim biraz daha sürdürülebilir. Onun için dolar şöyle patlar böyle patlar diye bakmıyorum. Açıkçası enflasyonla mücadele kapsamında atılan adımların başında gelen ve yine mevcut da bu faizcinin de ani bir kaçış yapmamasını sağlamak için sürdürülen düzenin kilit noktası doları tutmak. Doları tutuyorlar. Doları mevcut rezervler eksi noktalara doğru gitse bile tutmaya devam ederler. O nedenle buradaki tabloda döviz tarafında yaşanan gelişmeleri bu minvalde takip ediyorum. Bu programda hani buna bir program demek de artık belirli bir noktaya doğru geldi. Yavaş yavaş bunun adı sanı değişecek artık. Faizlerde de bir indirim eğilimine doğru bir gitmekte fayda var. Çünkü sanayici, tekstilci, yine ticaret odalarında epey serzenişler var. Evet, program zorlanıyor. Program dolar cephesinden değil de belki faiz indirimleri ve ileri ileri zaman diliminde kredi garanti fonu destekleri de biraz esnetilebilir, yıpratılabilir. Bunları göreceğiz. Yani biraz K G F, biraz o can suyu hamlelerinin geldiğinde gözlemlemek mümkün görünüyor. O zaman dolar Türk lirası ile alakalı olarak eksi rezerv ve ekstra olarak kamu bankaları, arka plan oyunları gibi pek çok konuyu da gündeme almak suretiyle döviz kurunun tutulmaya devam edeceğini ve sistematik olarak sene sonunda kırk beş buçuklu seviyelere doğru götürülmesini beklediğimi daha evvel de sık sık söyledim. Bu görüşlerimde hiçbir değişim söz konusu değil. Şimdilik piyasalara bu minvalde bakacağız. Evet, o nedenle biraz sürpriz, biraz o masallı işlerden uzak durmakta fayda var. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın dostlar.